Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim elimde bebe yünü var ve üç numarada şişlerim var. Ben modelimize ilmeklerimizi alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak dört ilmek ve katlarından yapıyoruz. Ben bir ters bir düz lastik örerek modelimize başladım. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya geçelim. Modelimiz toplamda dört sıradan oluşmakta. Hem çok güzel hem çok kolay ve çok gösterişli bir örgü modeli. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. iki tane düz ilmek ördüm. iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, iki ters ilmek, iki düz ilmek. Sıra sonuna kadar iki ters, iki düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Ve sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Sıra sonuna kadar bu işlemleri uyguluyoruz. iki düz, kenar ilmeğimizi de örerek modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Şimdi modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Bakın burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmeklerimizi iki kere örüyoruz. bir, iki ya da iki kere dolayabiliriz. bir, iki. Bu şekilde dolayarak da yapabiliriz. Arada iki tane ters ilmek. Yani nasıl kolayınıza gelirse, isterseniz iki kere örün ilmeklerimizi, isterseniz iki kere dolayıp çıkaralım. Ben iki kere dolayıp çıkıyorum ilmeklerimizi.
Arada iki tane ters ilmeğimiz. Düz ilmeklerimize geldiğimizde bir, iki kere dolayıp çıkıyoruz. Örüyoruz yani ilmeklerimizi. Arada iki tane ters ilmeğimiz. Yine bakın bir, iki kere doladım düz ilmeklerimizi. İkinci düz ilmeğimiz. Bunu da dolayarak çıktım. Arada iki tane ters ilmeğim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka sırasında ve arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. Bakın ipim ön tarafta, yani bu tarafta, arka tarafta. Bu iki tane doladığım ilmeklerimi açıyorum. Ve bunları tekrar sol şişime alıp bakın bu arka tarafından, bu iki ilmeğin arkasından girip bu ilmekten arkasından bir ilmek çıkarıyorum. Bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğim var. Bakın yine ipim arka tarafta. Burada iki tane doladığım ilmeğim. Bu ilmeklerimi açıyorum ve tekrar sol şişimi alıp bakın bu arkasındaki boşluktan girip bir ilmek çıkardım ve bu iki ilmeği de düz olarak ördüm. Arada iki tane düz ilmeğim var. Bakın tekrar doladığım ilmekler. Bir, bu ilmeklerimi çıkardım. Tekrar sol şişimi aldım ve arkasından boşluğundan girip bir ilmek çıkardım ve bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir, arada iki düz ilmek. Yine bakın doladığım ilmekler. Bunları açtım. Sol şişimi alıp arkasından bir ilmek çıkarıp bu iki ilmeği düz olarak ördüm. Arada iki tane düz ilmeğimiz var. Yine bakın bir, iki ilmeğimi açtım. Arkasındaki boşluktan bir ilmek çıkardım ve sırasındaki bu iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir, iki arada düz ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Ve böylelikle modelimizi bir kere kurmuş olduk beraber. Modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir örgü modeli. İpimin rengi bu arada açık bir renk ama burada koyu düşüyor. Dilerseniz modelimizi bir kere daha beraber kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek. Sıra sonuna kadar aynı birinci sıradaki ördüğümüz gibi ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, iki ters, iki düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki düz ilmek, ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. İkinci modelimizin birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. İkinci modelimizin. Burada da ilmekleri yine gördüğüm gibi örüyorum. Tersler ters, düzler düz sıra sonuna kadar. İki düz, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve ikinci modelimizin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Yine bakın burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bir, iki kere dolayıp çıkıyoruz. İkinci düz ilmeğimiz, bunu da iki kere dolayıp çıkıyoruz. Arada iki tane ters ilmeğimiz. Yine bakın iki tane düz ilmeğimize geldik. Bir, iki kere dolayıp çıkıyoruz. Bir, iki kere dolayıp çıkıyoruz. Bir, iki ters ilmek, düz ilmeklerimize bir, iki kere dolayıp çıkıyorum. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Arada iki tane ters ilmeğim var. Yine düz ilmeklerime geldiğimde iki kere dolayıp çıkıyorum. bir, iki, bir, iki tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci modelimizin dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. Bakın burada bizim doladığımız ilmeklerimiz. Bunları açıyoruz. İpimiz arka tarafta. Bu ilmeklerimizin arka boşluğundan bir ilmek çıkarıyoruz. Bu iki ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Arada iki tane düz ilmeğimiz var. Yine bakın ilmeklerimizi açıyoruz. Bunları tekrar sol şişimizi alıp arka boşluğundan bir ilmek çıkarıyoruz. Ve bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum. bir, iki. Yine ipimiz arka tarafta, düz ilmeklerimize geldik. Açtık ilmeklerimizi. Arka sırasından bir ilmek çıkardık. Ve bu ilmeklerimizi düz olarak ördük. bir, iki. Yine bakın bir, iki düz ilmeğimiz. İlmeklerimizi açtık.
Bunları düz olarak ördük. bir, iki düz ilmek, yine bakın bir, iki ilmeğimizi açtık. İlmeklerimiz arkasından bir ilmek çıkardık. Bu ilmeklerimizi de düz olarak ördüm. İki tane düz ilmek ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum ve birlikte modelimizi iki kere kurduk. Bakın modelimiz çok güzel. Kendini göstermeye başladı. Ben video öncesi büyük bir parça hazırlamıştım. Size onu göstereyim. Bakın bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Ben burada bir yeleğe başlanır gibi başladım modelimize. Size de bir fikir, bir örnek olsun diye. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri, bebek yelekleri, hırkalardır, süveterlerde kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.